Benimle yüzleşmek istemişsin.
Seninle yüzleşmek istedim. Aslında burayı senin için hazırlamayı düşünüyordum. Onu da söyleyeyim. Hemen böyle giriş yapayım. Kalbim temizmiş ki hazır bir şekilde bulduk burayı. Bunu üzerine de alınabilirsin biraz.
Hiç alınmıyorum çünkü bana yapmadın.
Bu sana daha güzelini yapacağım ama aynı konsepti düşünmüştüm. Farklısını yapacağım. Benden beklentilerin nedir? Öncelikle ben bunu sorayım. Çünkü sana değer veriyorum, önem veriyorum. Dün çok zaman geçirdik, birbirimizi daha iyi tanıma fırsatı bulduk. Nedir yani benden beklentilerin nelerdir? Ben de ona göre hareket edeceğim çünkü.
Bu şu an için mi, ileriki zaman için mi soruyorsun bunu?
Hem şu an için hem de ileriye dönük soruyorum bu soruyu.
Şu anki en büyük beklentim hani bu kadar laf, bu kadar söz bana bazen ağır gelebiliyor.
Hı hı.
Senin beni birazcık savunmanı istiyorum sadece. Şu an böyle çok büyük bir beklentim yok ve ilgi göstermeni istiyorum.
İlgi gösteriyorum zaten, bunu inkar etmemelisin bence.
Evet ama çok değil.
Çok değil. Peki biraz da güzel.
İlerisi için de ben biliyorsun çalışmak istiyorum.
Hı hı.
Önce kendi işimi ayarlamam gerekiyor. Daha sonrasında senin bana bu konuda destek olabileceğini düşünüyorum ben.
Tabii ki, tabii ki.
Hani bunu konuşmadık hiçbir zaman. Yani çok büyük bir beklentim yok.
Aynı sektördeyiz zaten, aynı alanlardayız.
Hı hı.
Bu konuda bir sıkıntı yok. Tabii ki sana destek olmayacağım da kime destek olacağım? Seni savunurken yetersiz kaldığımı mı düşünüyorsun?
Ya sadece insanların ağzına laf vermeni istemiyorum. Bugün olan konu mesela.
Yani bugün olan konu tamamen nasıl söyleyeyim sana? Onların kendi iç dünyalarında yaşadığı bir takım hayaldi yani. Hayal dünyasıyla alakalı bir şeydi. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben gelir gelmez seni sordum zaten. Sonra seni aradım.
Yani benim aslında şeyim tamamen sana güvenmek istiyorum. Çok üzüldüm, çok yara aldım burada.
Yani biliyorum biliyorum.
Bunlara sen de şahitsin.
Yani ben bunları zaten bilerek, yani her şeyden ben haberdarım. Hani bakma sessiz sakin duruyorum ama iyi de bir gözlemciyimdir aynı zamanda. Ben her şeyin farkındalığına vardıktan sonra seninle bu yola girmek istedim. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Bundan sonra benimle güleceğini düşünüyorum ben. Bugüne kadar hep üzüldün. Bundan sonra beraber güleceğimizi düşünüyorum.
Umarım. Peki senin benden beklentilerin neler? Hiç bunu söylemedin bana.
Hiç bunu söylemedim sana çünkü bir şeyleri ispatlayana kadar, kanıtlayana kadar sana karşı bunları söylemek pek doğru olmayacaktı. Çünkü sana talip olan bendim. Daha çok isteyen taraf bendim.
Ben her şeyden önce sadık olmanı, yani karşındaki insana, yani bana sadık olmanı ve hani yalan söylememeni isterim. Her şartta hani yapıyorsun diye yapıyorsun diye asla öyle bir yanlış algı oluşmasın.
Bunların hiçbirini zaten yapmıyorum. Genel yapımda da böyle.
Hani genel olarak beklentim bu. İş hayatında, yani iş hayatına gelince o kulvarda zaten beraber mücadelemizi veririz. Ben sana her türlü destek olurum. Aynı biliyorsun.
Arkamda olur musun benim?
Tabii ki de olurum. Niye? Arkanda değil, bizzat yanında olurum hatta. Ondan dolayı da hiçbir şüphen, hiçbir kuşkun olmasın. Yani gün geçtikçe benim gözümde daha iyiye gidiyor. Dün çocuklar gibi şen şakrak mutluyduk iftardan sonra biliyorsun.
Evet. Ya ilk defa hani bu kadar zaman sonra ilk defa bu kadar eğlendim.
Aynı şekilde benim için de geçerli. Hatta yazdım da sana biliyorsun gittikten sonra.
İşte ben bunların devam etmesini istiyorum.
Bu atmosferi kaybetmememiz gerekiyor. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Daha da bence zaman geçtikçe daha da iyi yerlere gideceğini düşünüyorum.
Ya benim aslında senden emin olamıyorum.
İşte burada bir, yani bu noktada bir sıkıntı var.
Evet, çok büyük bir sıkıntı bu.
Hani ne yapıyorum da veya ne yapamıyorum da, neyi lanse edemiyorum.
Tamam bak bana ilgi gösteriyorsun. Bununla ilgili bir şeyim yok, öyle bir şikayetim yok. Daha fazla olursa daha çok mutlu olurum ama soru işaretleri var kafamda ve bunları ben gideremiyorum. Bunları sen de gideremiyorsun. Hani
Peki nedir bunlar? Yani bu dediklerin ne?
bak bir sürü soru işaretim var. Bunlar saymakla bitmiyor. En en büyük örneği Özlem'le olan diyaloglarınız, Özlem'le olan konuşmalarınız. Yani ben bunlardan rahatsızım ve diyorum ki acaba aklında Özlem mi var, inat mı yapıyor?
Şöyle ifade edeyim o zaman. Ben bu, yani biliyorsun buraya geliyoruz biz, bu stüdyoya geliyoruz. Dışarıdayken veya stüdyonun dışındayken Özlem'le alakalı benim aklımda hiçbir şey yok. Veya bana gelen, benden giden Özlem'le alakalı hiçbir şey yok. Fakat ben kameranın karşısına geçtiğim zaman, yani stüdyonun içerisine girdiğim zaman bu Özlem konusu bir anda böyle patlak veriyor ve polemik haline dönüşüyor.
Ve şey var yani tamam ben yanındayken benim yanımdasın ama ben yokken. Yani sürekli ben yokken bir şeyler oluyor. Sürekli ortaya bir şeyler atılıyor. Acaba bunu sen mi sağlıyorsun? Buna sen mi fırsat veriyorsun?
Ben böyle şeylere prim vermekten yana değilim. Aksine ben çok da ciddi duruşu olan bir insanım. Sanırım karşı taraf bu tarz polemikleri seviyor, hoşuna gidiyor. Biliyorsun böyle insanlar var yani bu tarz şeylerden prim yapmaya çalışan veya prim yapmasından ziyade bu tarz şeylerle eğlenen insanlar var. Yani haz alan insanlar var.
Başka?
Başka? Yani bu konuya açıklık getirebildiysek ne mutlu. Zaten hayat şu andaki görüşmemizin merkezine yerleşmiş tek problemimiz bu diye düşünüyorum. Yani en ağır olanı.
Yani başkaları da var aslında da onlar sıra sıra daha sonra.
Başkaları da var. Yani onlar çok hafif olanlardır bence. En büyük değil mi? O zaman söyle, yüzleşiyoruz burada.
Çok da hafif değil. Yok, onların daha sırası var. Şunu bir atlatalım.
Diyorsun. Peki.
Onların daha sırası var.
Peki. Yani benden yana bunu hani kalben söylüyorum. Benden yana bir şüphen olmasın. Ben seni gerçekten isteyerek, beğenerek ve iyi düşünerek, hani iyi düşüneyim, iyi olsun, olumlu olsun şeklinde bir düşünce yapısıyla karşına oturdum.
Peki şey soracağım. Senin benim bir huyumdan, hareketimden rahatsız olduğun bir konu var mı?
Soğuksun ama bu senin genel yapın. Bunu biliyorum. Şu anda bir şeyler zaten bir anda olmuyor. Ben ona inanıyorum yani. Zamanla olacak şeyler bunlar. O yüzden şikayet